Değerli arkadaşlar, şimdiki konumuzda Türk toplumunun değerleri ve ahilik kültürünün Türk toplumundaki yeri. Değerli arkadaşlar, öncelikle değer nedir ona bir bakalım. Her toplumun kendince değerleri vardır. Her toplumun bir sosyal grup veya toplumun kendi içinde birlik, işleyiş ve devamını sağlamak için üyelerinin çoğunluğu tarafından kabul edilen, çoğunluğun onayladığı, kuşaktan kuşağa aktarılan, doğru ve gerekli oldukları kabul edilen, ortak düşünce, amaç, temel ahlaki ilke ya da inançlar bütününe arkadaşlar değer denir ya da değer kavramı bu şekilde tarif edilebilir. Değerler ile ahlak arasında güçlü bir ilişki vardır. Ahlaklılık dini ve toplumsal kökleri olan ama kaynağını öncelikle akıldan alan iyi ve doğru davranışlar bütünüdür. Her milletin kendine özgü değerleri vardır. Bazı kültürlerde büyüklere saygı önemli bir yer tutarken bazı kültürlerde bunun pek bir önemi yoktur. Değerler ait olduğu toplumlar tarafından korunmalıdır. Değerler korunmadığı takdirde zamanla bozularak o milletlerin başka milletler tarafından kuşatılmaları, o milletlerin başka milletler tarafından kültürel ve sosyal olarak egemenlikleri altına girmeleri söz konusu olabilir. Bizim için de değerli arkadaşlar değerlerimiz, değer ağacı çizersek, şuraya bir değer ağacı çizersek, başta arkadaşlar saygı vardır. Sonra sevgi vardır. Sonra sabır vardır. Sonra vatanseverlik vardır. Sorumluluk vardır. Başka yardımlaşma vardır. Ondan sonra dürüstlük vardır. Başka adalet vardır arkadaşlar. Bunun yanında arkadaşlar güçlünün işte değil, haklının yanında olma, mağduru koruma gibi Türk milletinin zayıfı koruma gibi kendince geliştirmiş olduğu başka değerleri de vardır arkadaşlar. Bu milletin böyle şu anda burada yazmayan ama güçlünün değil, haklının yanında, mağdurun yanında olan böyle bir değerli arkadaşlar korumacı bir değeri de vardır. Burada yazmıyor olmasına rağmen onu da ilave edelim. Güçlü binalar diyor nasıl sağlam temeller üzerinde yükseliyorsa aynı şekilde toplumlarda değerler üzerinde, sağlam değerler üzerinde yükselir. Dolayısıyla arkadaşlar bir toplumun olmazsa olmazı değerleridir diyoruz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, kültürüne ve tarihine sahip çıkma, tarih bilinci, kültürüne sahip çıkma. Bunlar gene resmi arkadaşlar modüllerden alınmıştır. Bir başka dini inanç arkadaşlar. Dini inanç. Arkadaşlar din kültürü oluşturan öğelerden en önemlilerinden bir tanesidir. Din diğer kültür öğelerinden farklı etkiye sahiptir. Her kültür inanılan dinin etkilerini arkadaşlar taşır. Hristiyanlıkta, Musevilikte, aynı şekilde İslam'da kendi inanç ve itikatına uygun olarak sanat, edebiyat, hukuk gibi alanlarda değerli arkadaşlar toplumsal kuralları oluşturmada önemli bir etkiye sahiptir. Yani bunların hepsini etkiler arkadaşlar. Sanatı da etkiler, edebiyatı da etkiler. Ondan sonracıma günlük yaşamımızı da etkiler. Bir başka arkadaşlar değerimiz dil sevgisidir arkadaşlar. Dil sevgisi. Arkadaşlar dil bizim karşılıklı olarak birbirimizle iletişim kurmakta kullandığımız bir araçtır. Ama bu araç ne kadar düzgün ve temiz kullanılırsa o kadar önemli bir iletişim aracına dönüşür ve sağlıklı ilişkiler kurmamızın en önemli vasıtası haline gelir. Dil canlıdır, doğar, yaşar ve ölür. Şu anda Türk dili arkadaşlar, Türkçe dünyada en çok konuşulan diller arasındadır. Baktığınızda dünyanın hemen hemen her ülkesinde Türkler yaşamaktadır. Ancak Türk devletleri anlamında da Türkiye'den başlayıp Çin coğrafyasına kadar neredeyse bir sürü Türk devleti, yani devasa bir alanda Türk devletleri vardır. Ve bunlar da arkadaşlar milletlerin ortak değerleridir diyoruz arkadaşlar. Bir başka değerimiz arkadaşlar, dördüncü, aile birliği.
Aile arkadaşlar bildiğiniz gibi bir toplumun en ufak örgütlü birliğidir. En ufak yapı taşı nasıl ki kişi ise bu kişilerden münezzeh ya da bu kişilerden oluşmuş en küçük organizasyonuna da aile diyoruz. Aile en önemli, toplumun en önemli arkadaşlar birimidir. Dolayısıyla aileye saygı, ailenin korunması çok önemli, çok önem arz eden bir durumdur. Aile kültürel ve toplumsal kodları taşır, toplumsal yapının temelidir. Çocuğun özellikle arkadaşlar ilk yetiştiği yerdir. Dolayısıyla çocuğun kimliği, kişiliği o ailede ve çevrede atılır. Değerli arkadaşlar, aile çok önemlidir diyoruz. Bir başka önemli kutsallarımızdan bir tanesi arkadaşlar bayrak sevgisi. Arkadaşlar bayrak da bizim en kutsal dokunulmazlarımızdan bir tanesidir. Cumhurbaşkanlığı forsunda işte 16 tane yıldız bulunur. Her yıldız tarihimize kurulmuş devletleri sembolize eder. Bu yıldızlar 3 kıtayı ayak sesleriyle inleten Türk milletinin unutulmadığının, unutulmayacağının simgesidir değerli arkadaşlar. Evet, çeşitli değerlerimizin yanında arkadaşlar aile birliği, o halde toparlarsak dürüstlük, saygı, sevgi, sabır, vatanseverlik, sorumluluk, yardımseverlik, adalet, bunlar bizim ortak değerlerimizdir. Ayrıca tarih bilinci, dini inanç, dil sevgisi, aile birliği, bayrak da arkadaşlar Türk toplumunun kabul edeceği, yani bu konuda taviz vermeyeceği en önemli kültürel simgelerinden, değerlerinden bazılarıdır diyebiliriz. AHİLİK kültürü arkadaşlar her şeyden önce bu toplumun daha önce saydığımız gerekçeler gereği bu toplumun ve daha doğrusu bir sağlıklı toplum inşa etmenin en önemli kurallarını, en önemli kaidelerini ortaya koymuştur. Önemlidir çünkü İslam diniyle yoğrulmuştur. Helal haram kavramı vardır, insan hakları vardır, insana saygı vardır, canlıya saygı vardır, diğer canlıların yaşama hakkı vardır. Burada tabii şeylerinde geçmiyor ama model içerisinde pek yer bulmuyor ama kuşların ve diğer yırtıcı hayvanların bile hakları arkadaşlar burada dikkate alınmıştır. Onlara yerine göre su, onların işte yaşam alanları için onları da bir doğanın dengesi gereği olması gereken çerçevede değerli arkadaşlar onlara da yaşam hakkı sunulmuştur. Doğa her şeyden önce bir denge güder arkadaşlar. Bu dengeyi de en iyi şekilde sosyal, hukuk, adalet anlamında yürütmeye gayret eden bu anlayış Türk milletinin, Türk kültürünün işte yaklaşık 8 asır öncesinden günümüze kadar getirdiği değerlerdir. Bu değerler İslamiyet'le yoğrulmuştur. Yoğun bir şekilde temaslar olmuştur. Dolayısıyla İslam fikrinden etkilenmiştir. Bir akıl ve mantık çerçevesinde sosyal dokuyu zenginleştirecek ve toplumdaki bireylerin üretici olmalarını sağlayacak ve üretici oldukları gibi bir ülkenin biz hep şöyle düşünüyoruz. Bir ülke sadece silahla savunulmaz arkadaşlar. Bir ülke kültürle savunulur. Bir ülke üretimle savunulur. Yani bir ülke bilgiyle savunulur. Bunların hepsini kuşaktan kuşağa aktaran bir mesleki dayanışma, mesleki bilgi, mesleki teknik bilgilerin kuşaktan kuşağa aktarılmasını ve bunları denetlenmesini sağlayan saygı sevgi çerçevesinde büyüklere saygı, küçüklere sevgi, zayıfları koruyan bir sosyal yapıdır ve bu yapı şu anda da Türk toplumunun en önemli değerleri arasında yer almaktadır. Her ne kadar aşındırılmış gibi gözükse de aslında biz her zaman zayıf olanı yanında oluruz, mağdurun yanında, haksızın da karşısında oluruz teknik olarak. Yani biz dolayısıyla bir ülkede olması gereken aslında doğa dengesini hem de sağlıklı bir aile yapısını, sağlıklı bir toplumu inşa etmekte kullanılacak araçların tamamı, düşünce yapısının tamamı ahilikte vardır. Ahilikten günümüze bu şekilde zaman içinde gelmiştir. Eksikleriyle gelmiştir, fazlasıyla gelmiştir ama gelmiştir. Benim tabii ki naçizane görüşüm şudur. Üniversitelerde bunlarla ilgili kürsülerin kurulması ve bu konunun çok daha geniş halk kitleleri tarafından duyurulması, halk kitleleri nezdinde işte bunun filmlerinin yapılması, kuşaklara aktarılması şeklinde son derece etkin kamuoyu araçları da kullanılarak Toplumların tekrar eski değerleri tekrar canlandırmasını sağlamaya çalışmakta fayda var diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar.